Benim şişmanlık falan nereden geliyor? Geçen gün Yağmur'la bir fırının önünden geçiyoruz, tamam mı? Ekmek, taze ekmek kokar ya.
Hı hı.
Yağmur dedi ki ya dedi annem beni ekmek almaya yollardı. Seni de yollar mıydı dedi. Aa dedim evet dedim ya beni de annem ekmek almaya yollardı. Ucunu koparır mıydın dedi. Ekmeğin dedi hani köşesi olur ya kıtır, orayı yer miydin? Ben dedim ki ben bir tane ekmeği yerdim dört aldım derdim. Hani beş alırdım dört getirirdim eve dedim.
Oha ya.
Kız şeye inanamadı ya yani beş on dakika boyunca kız yolda şeyi konuştu. Ya sen gerçekten bir tane boş ekmek mi yiyordun?
<laughs>
İnanamadı ona.
Ay yaş on bir falan bir de ya.
Hayır.
Yani.
Şeye inanamadı.
Ya ya yaş on bir olması beni güldürüyor ya.
Yani niye? Bir de şöyle hikaye şu. Ben de başta ucunu koparıyordum ama ondan sonra eve gidince şey oluyordu. Oğlum yeme demedik mi sana ekmeği oluyordu ya. İzim belli olmasın diye kalanı da yiyordum ya.
<laughs>